Evet sevgili dinleyicilerimiz, şu anda telefon hattımızın diğer ucunda Muzaffer Seçim Toklu olması lazım. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı doktor kendisi. Ama bugün onun otobiyografik anlatısını olan kitabını konuşacağız. Sana Geldim İstanbul. Alo.
Alo.
Merhabalar, iyi geceler diliyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Muammer Bey. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olunuz. Ee, te- tebrik ediyoruz ee, bu büyük çabanızla ortaya çıkan kitabınız için. Ee, devamını dileriz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Keyifli bir söyleşi yapacağız ee, Sayın Toklu. Arada bir müzik e, arası vereceğiz. İki e, parça halinde söyleşimizi gerçekleştireceğiz. Önce arzu ederseniz ben bir giriş yapayım. E, kitabınızla alakalı ve sizin yaşam e, öykünüzle alakalı. Ondan sonra da sizin tabii ki e, bolca görüşlerinize başvuracağız. Ne dersiniz?
Memnuniyetle tabii ki.
E, otobiyografik kitabınız Sana Geldim İstanbul, e, kendi hayat hikayenizi anlatırken aynı zamanda Türkiye'nin yakın geçmişine dair e, sosyoekonomik ve politik bir fotoğrafını da çekmeye amaçlamışsınız tahmin ediyorum. E, ve kendi emeğiniz, inancınız, e, büyük çaba ve çalışkanlıkla ayakta durmayı öğrenen bir çocuğun büyüme serüveni kitabınız. Ee, bazen gülümsetiyor, bazen hüzünlendiriyor. Ee, Sana Geldim İstanbul ve önemli bir iş de yapmışsınız. Ee, e, telif hakkınızda gelir de e, sizin tarafınızdan e, Tıp, İstanbul Tıp Fakültesi öğrencilerine burs olarak bağışlanacakmış. Bu da önemli olarak altını çizilecek bir e, nokta. Ve e, devam ediyorum. Çok kısa e, bir değini yapacağım. E, Türkiye'nin güneyindeki küçük bir köyden İstanbul'a uzanan bir yaşam sizinkisi. Köy enstitülü olma ruhunu e, işte çocuklarına aşılayan e, öğretmen babanın altı çocuğundan birisiniz. Küçük yaşlarda başlayan hayat mücadelesi ve sonra İstanbul'a uzanan serüven. Çocukluğunuzda herhalde dopdolu geçmiş, e, işte tarlalarda, ondan sonra da e, bolca çalışmayla, emekle e, nice e, köylerde çalışan, yetişen ve sonra şehre e, idealleri için koşan e, çocuklar gibi siz de bunu gerçekleştirmişsiniz. Tebrik ediyoruz. E, ve bugün e, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı olarak İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde görev yapıyorsunuz ama kitabınızı konuşacağız dedik. Kitabınızda benim dikkatimi çeken iki isim oldu. Oradan gireceğim. Ömer Yenici, Bahar Çuhadar.
Sizler için özel, e, önemli yeri olan kişiler e, ve sonrasında Malaklar Köyü'nden başlayan serüven. Buyurun, söz sizde.
Evet, yani Ömer Yenici tabii burada kitabın varlığının belirleyicisi oldu diyebilirim. Tabii benim eski e, arkadaşım, uzun yıllar, otuz beş yıllık dostum diyebilirim. Yayıncıdır kendisi de zaten. Bir nostalji akşamlarında kendisiyle konuşma esnasında işte yine geçmişle ilgili bir takım konuşmalarda ya zaten çoğunu biliyordu belki ama e, sanıyorum yeni duyduğu bir e, yaşanmışlıkla ilgili yorum yaparken da bunları toparlayıp yazsana deyiverdi birdenbire. Tabii ben e, tanınmış birisi değilim. Toplumca bilinen e, popüler bir insan olmadığım için ben de ya benim yaşamam insanları niye ilgilendirsin ki, yani niye yaz, yazsam kim okur ki e, anlamında birkaç şeyler söyledim. O da bana ya ona ben karar vereyim. Eğer zaten e, anlamlı görmeseydim bazı şeyleri ben sana böyle bir şey söylemezdim dedi. Fakat e, tabii dedi de yazmak o kadar e, kolay bir şey olmadığını ben biliyordum. Bir daha önceki birkaç e, denemelerimden birkaç sayfa yazmak gerçekten yazmaya başlayınca zor, düşünmesi kolay da yazması zor. Dolayısıyla zorluğundan bahsedince ya dedi, sen onu düşünme, ben o konuda yardımcı olacağım sana. Zorluğun aşılması konusunda diye moral verdi.
Evet.
Olurdu olmazdı falan kafamda bir defa şekillendi bu. Zaten hani e, birkaç e, sayfada yazmışlığım vardı daha önceki yıllarda. Olabilir gibi geldi bana. Sonra zorluğun yenilmesi konusunda işte yayın grubu olarak, Hepsiyon yayın grubu olarak bana işte Bahar Çuhadar Hanım'la tanıştırdılar. Yol arkadaşlığı yaptı bana gazeteci yazar Bahar, Bahar Çuhadar Hanım. Yani kitabın proje editörü odur zaten.
Evet.
Uzun süre beraber çalıştık tabii. Aşağı yukarı bu başlangıçla bitişi kitabın baskıya girişi arasında aşağı yukarı on beş on altı ay geçti. Bu süreç e, tabii ben şunu da öğrenmiş oldum. Yani ben kitabın bu kadar zor yazıldığını bilmiyordum tabii ki. E, yani kitabın değerini öğrendim. Ben kitabı elinize aldığınız zaman e, ağırlığının, özgür ağırlığının daha fazla olduğunu öğrendim. Ben kitabı e, yazdıktan sonra daha farklı bakmaya başladım yazılmış kitaplara.
Evet.
E, zorlu bir süreçten sonra, uzun bir süreçten sonra işte bu duruma geldik. E, onun için yani önce bu fikri kafama sokan ve destekleyen Ömer Yenici'ye ve gerçekten e, Bahar Çuhadar Hanım'ın çok büyük emekleri var. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yayın evi olarak da beni çok desteklediler. Genel yayın yönetmeni olsun, editör olsun. Hele hele kitap kapağının e, tasarımını yapan, tas, tasarımını yapan e, e, Pınar Kazma hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. E, çok güzel içimesinden bir kitap kapağı oldu. Yani böyle sonuca geldik, bu duruma geldik sonuçta.
Evet, e, gayet iyi özetlediniz. E, çocukluğumun ana vatanı demişsiniz Malaklar Köyü. E, bilenler bilir, belki o yöreden bizi dinleyen e, dinleyicilerimiz de varsa selam olsun. Malaklar Köyü ve çocukluk serüveninizden bahseder misiniz?
Ya Malaklar Köyü şöyle işte <laughs> yüz metre civarında e, Toroslara yaslanmış şeyi olan, e, denizin yüksekliği olan bir köy. Tabii ben orada doğdum ama e, sonra işte askerlik sebebiyle, babamın askerliği sebebiyle Çukur Abanoz köyüne taşındık. Tam gerçekten çukur bir Abanoz, yani Abanoz yaylası, Malaklar'dan daha Toroslar civarında e, dağların arasında bir köy. Ben orada asıl dünyaya gözüm, yani ilk hatıralarım dünyadan oradan başlıyor.
Evet.
Daha sonra işte yine doğduğum köye Malaklar'a gelerek işte oyun çocuğu çağına geldiğim zaman anılarım orada toparlanmaya başladı tabii Malaklar'da. Yani çok renkli, çok sesli bir e, çocukluk geçirdim. İşte kendi oyuncaklarımızı kendimiz yaparak arkadaşlarımızla, çocuk köyden arkadaşlarımızla işte her türlü doğal koşullarda e, oyuncaklarımızdaki e, oyuncaklarımızı doğal kaynaklardan üreterek e, derelerde, çaylarda balık tutarak, yüzüm, kendi kendimizde yüzme öğrenerek, yani hayvanlarla ve bitkilerle haşır neşir bir hayat geçirmiştim.
Evet.
Geçirmiştim. Yani çok renkli, çok sesli, çok mutlu bir e, çocukluğum geçti diyebilirim.
Evet, bö- kitabınız bölüm bölüm ilerliyor. İkinci bölümde de Gaziantep'e yer vermişsiniz. Beni büyüten şehir demişsiniz. Ee, nasıl büyüdünüz orada?
Şimdi ilkokulu Malaklar Köyü'nde bitirdim. Sonra parasız yatılı sınavlarına girdim. Parasız yatılı sınavlarında o işte parasız lise, devlet parasız lise sınavlarında o dönem kazanan bir kişi ben kazanmıştım Anamur'dan. Gaziantep'e verdiler.
Evet.
Gaziantep'te işte ortaokulu ve liseyi orada okudum. Doğal olarak işte ergenlik çağı, kendini bulma dönemini ben Gaziantep'te yaşadım. Aileden ayrı bir şekilde. Yatılı okulda, işte yatakhanede on altı kişi beraber ee, arkadaşlık ilişkilerin yoğun olduğu, aileden mahrumiyetin e, getirdiği negatif duygularla harmanlanarak bir çocukluk geçirdim orada.
Evet.
Dolayısıyla Gaziantep'in yeri çok önemli benim için. Yani kültürel anlamda e, yani beni şekillendiren orasıdır aslında, çekirdekte başlayan Gaziantep'tir.
Evet.
Çok katkısı olmuştur bana.
Mersin sonrası Gaziantep'te e, işte aynı zamanda lise yıllarınız geçiyor değil mi?
Tabii tabii ortaokul ve lise altı sene orada öğrenim gördüm.
Evet.
Orada geçti, altı yılım Gaziantep'te geçti. Gaziantep'in o işte o zamanki yılları e, hala rüyalarımdadır. Görürüm Gaziantep'i.
<laughs> Evet.
Yani rüya, rüya, Gaziantep farklı bir şeydir yani. O şey, o yıllarda belki de daha da farklıydı tabii ki. Yani saat üçte indiğimiz zaman garajdan elimizdeki bavullar rahat rahat pansiyona yürüyebiliyorduk. Dedim bir e, yatılı okul arkadaşlıkları, paylaşımlar, sinemalar, o zamanki işte e, farklı, çok çok farklıydı. Şu an geçen işte elli sene sonra o mezuniyetten elli sene sonra tekrar gittiğim zaman çok farklı şeyler gördüm. Tabii aynı şeyleri göremedim.
Evet.
Pansiyonu ziyarete gitmiştim. Gaziantep Lisesi pansiyonuna kaldığım okulu. O, işte yine e, yaşadığım yatakhaneyi yeni sahiplerini ziyarete gittim. <laughs> Tabii duygu dolu anlar. Böyle ilk evden ayrılıyorsunuz Gaziantep'te. Anneden ayrı, kardeşlerden ayrı. İlk e, aylar, yıllar biraz şey geçiyor, e, travmatik geçiyor tabii. Ama alışıyor insan, ona da alışıyor.
Evet.
Alıştık daha doğrusu. Hepimiz alışıyorduk.
Tıp fakültesini özellikle mi tercih ettiniz?
Ben e, Gaziantep Lisesi'ni bitirdiğim zaman e, son tercihim olan Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü Matematik bölümünü kazanmıştım.
Evet.
Ama ben o bir işte sebepleri, farklı sebeplerden kaynaklanan teknik bir takım hatalarım vardı e, cevap işaretlerimde. Oradan kaynaklanan sebeplerle olduğunu düşünüyordum ben. Hakkımın olmadığını düşünüyordum. Tabii orada ben bir sene Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü'nde okudum. E, o zamanlar ağabeyim Hacettepe Tıp Fakültesi'nde okuyordu, Davut Toklu. Hacettepe Tıp Fakültesi'nde okuyor. Tabii o bir örnek rol model önünde. E, ben de tabii o dönemde tabii tıp fakültelerinin e, popülaritesi çok yüksek. Yani yüksek puan alanlar oraya gidiyor. Bir de toplumda yeri tabii hekimlerin daha da e, bozulma, bozulmaya başlamamış, başlamamış. Daha da saygınlığı fazlaydı o yıllarda. Ekonomik koşulları da daha iyiydi diğer meslek gruplarına göre. E doğal olarak işte herkes tıp fakültesine e, gitmek istiyordu, yüksek puan alan öğrenciler. Bilinçli bir şekilde yani ben tıp fakültesini kazanacağım diye e, Gazi Eğitim Enstitüsü'ne gittim. Seneye tekrar sınava gireceğim. Tıp fakültesi kazanacağım ama bu tıp fakültesi İstanbul'da olacak düşüncesiyle gittim. Bu şekilde Gazi Eğitim Enstitüsü'nde bir sene okudum, sınıfımı geçtim ve üniversite sınavına çalıştım ve birinci tercih İstanbul Tıp Fakültesini kazandım.
Evet. Evet, sonra ver elini İstanbul e, yılları, değil mi?
Evet, tabii ki ondan sonra Gazi Eğitim Enstitüsü'nü bırakarak İstanbul'a valizlerle aynen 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 asker bavulu nasıl düşer?
Vali, valizinizle. <laughs>
Ben de asker bavuluyla beraber İstanbul'a düştüm, Anadolu otogarına.
Evet, Yılmaz Güney ve Arkadaş filminin peşinde İstanbul'dayım demişsiniz. Sizin için de e, ayrı bir e, sanat ve yazma, işte e, Sizin için özel bir yeri var galiba.
Yılmaz Güney tabii o yıllarda işte Umut filmi, Arkadaş filmi, peş peşe gelen filmler popüler filmlerdi. Tabii bizler de işte o dönemin gençleri güzel anlamda olsun beğendi şeylerdi.
Evet.
O dönemde Arkadaş filmi özellikle İstanbul'da çekildiği için o işte Çiçek Pasajı, işte Kumburgaz e, vesaire içinde geçen bir takım görsel ve sözel şeyler, farklılıklar vardı İstanbul'la ilgili. E, daha önce İstanbul'a gelen e, benden üç yaş büyük olan yine yatılı okuldan, pansiyondan yani abimiz Ali Elibolu abim vardı avukat. <laughs> O da hukuk fakültesini kazanmıştı üç sene gelip bir de üç sene gelip e, kayıt yaptıktan sonra İstanbul hakkında çok güzel şeyler söylemişti. Benim dikkatimi çekecek güzel şeyler söylemişti. Galata Köprüsü'nden bahsetmişti örneğin. E, hem bu Galata Köprüsü'nde bir takım ihtimallerin olabilmesi ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Hem işte Arkadaş filminin etkisi, işte filmlerden de zaten görüyorsunuz işte Bebek Emirgan, e, Beyoğlu, Galata Köprüsü e, cazip halde, en cazip şehirdi benim için. Ondan dolayı e, tıp fakültesinde İstanbul'da okumak istiyordum. İlk kez, yani bütün tercihlerim hemen hemen İstanbul kökenliydi. Zaten dört tane İstanbul'da tıp fakültesi o yani hazırlık diğer e, şehirlerdekiler de sayarsak vardı. İlk tercihim İstanbul Tıp Fakültesiydi ama.
Evet. Evet, hem çalışıp hem okumuşsunuz. E, halde de görev yapmışsınız galiba.
Ha, tabii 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 ben halcilik de yaptım. Yani çok şey yaptım ben çalışma anlamında. Ben e, ortaokuldan, yani daha ilkokuldan başlamıştım maydanoz satmakla e, ticari hayata. Daha sonra ortaokul yıllarında işte simit, kaynamışları, jilet, ciklet, nane, yani hamballık, halde, halde katiplik gibi gibi daha var aslında aklınıza gelebilecek hemen hemen her türlü mesleği yapmışlığım vardır.
Evet.
Ama tıp fakültesine geldiğim zaman da tabii baktım şimdi e, hiç tanıdığım yok. E, nerede yatacağımı bilmeden geldim ben İstanbul'a. E, hayatın devamı için bir şeyler yapmak durumundayım.
Evet.
Tabii burs almak da bana hep o zamana kadar hep üretken olduğum için, hep çalışarak bir şeyler yapmaya çalıştığım için belki de onun verdiği bir alışkanlık ya da özgüvenle iş arama peşine düştüm.
Evet.
E, halde iş bulmuştum. O zaman Eminönü'nde sebze meyve hali var idi. Orada bir e, hal katipliğine başladım. Mersin'den de deneyimim vardı, biraz biliyordum. Öyle başladım. Sonra yaz tatilinde, birinci sınıfın yaz tatilinde halde katipliğe başladım. Daha sonra okul açıldığı zaman tabii sabah sekizde okul açılıyor. İşte beş ile sekiz arasında part time halcilik yapmaya başladım. E, tabii sabahın dördünde kalkman gerekiyor. Dört buçukta yürüyerek e, Eminönü'ne inmen gerekiyor. Veznecilerden olayların yoğun olduğu dönemler işte, e, çok kötü günlerdi. Yani kötü işte korkuyorsun gece karanlıkta gitmekten. Baktım bu işte yorucu oluyor. sekizde tekrar okula gel. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. En sonunda işte ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam olasılıklar içerisinde kendime bir çıkış yolu buldum ve e, Allah rahmet eylesin. E, o dönemin dekanı Güngör Erten hocamızın sayesinde bana iş bulundu. Ben e, devlet memuru oldum. E, kendi hastanemde E K G, elektrokardiyografi teknisyenliğiyle işe başladım. Normal işte devlet memuru nasılsa ben de o kadar süre akşam ama dörtten sonra, okuldan sonra sabaha kadar çalıştım.
Evet.
Bu şekilde okudum okudum.
Evet.
Ben fakülteyi böyle bitirdim.
Sayın Toklu, şimdi bunların hepsini kitabınıza konu etmişsiniz zaten. E, bu serüveni ondan sonra da oluşturmuşsunuz başarıyla kitabınızı. Hem e, sizin Sana Geldim İstanbul kitabını ve sizin serüveninizi konuşmaya devam edeceğiz. <laughs> Siz bir kısa bir müzik arası verelim isterseniz. E, söyleşimizin ruhuna da uygun olsun diye sevgili Ali Kızan e, çok güzel bir e, müzik, bir şarkı seçmiş. Böyledir Akşamları İstanbul'un Timur Selçuk'tan dinleyeceğiz.
Oldu. Teşekkürler. Aleyküm.
Böyledir akşamları İstanbul'un, bir efkar basar içini çoğu zaman. Yalnızlığın, çaresizliğin aklına gelir, hatıralar uçup gider avuçlarından. Şekiller bozulur, renkler kararır, solar ümitlerin batan günle birlikte. Böyledir akşamları, böyledir İstanbul'un. Eriyip gidersin o koyu mavilikte, bir meyhane köşesinde ararsın teselliyi. Zaman geçip gider, kadehler boşalır, düşersin yollara, canından usanmış, başında bir ağrı, içinde kahır. Kapandı sanırken o eski yara, bir sızı başlar içinde en derinden. Bir bulut gelir, çöker üstüne kapkara, İki damla yaş süzülür kirpiklerinden.
Ansızın bir vapur düdüğü parçalar geceyi, götürür o sesler seni uzaklara. Düşündüğün anda öyle sessizce ölmeyi, çekilir sesler, değişir manzara. Böyledir akşamları İstanbul'un, bir efkar basar içini çoğu zaman. Yalnızlığın, çaresizliğin aklına gelir, hatıraların uçup gider avuçlarında.
Saatimiz yirmi üç elli bir sevgili Radyo bir dinleyicileri. Gecenin İçinden programında sizlerle birlikteliğimiz Muzaffer Seçim Toklu'yla sürüyor. Ee, kitabı Sana Geldim İstanbul'u konuşuyoruz. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı kendisi otobiyografik kitabını yayınladı ve bu kitabın geliri de İstanbul e, Tıp Fakültesi öğrencilerine burs olarak bağışlanacak. Bu da çok önemli, çok kıymetli. Şu anda telefon hattımızın diğer ucunda söyleşimizin ikinci bölümünde kendisiyle devam edeceğiz programımıza. E, merhaba tekrar Sayın Toklu.
Merhaba, merhaba Muammer Bey, merhaba.
Evet, güzel bir şarkıyı dinledik.
Evet,
E, Timur Selçuk'un sesinden, yorumundan.
çok severdim. Yani gerçekten teşekkür ediyorum. Çok sevdiğim bir parçaydı. <laughs> Çok mutlu oldum.
<laughs> E, biz de mutlu olduk o zaman. E, böyle bir şarkıdan dolayı siz de mutlu oldunuz. Dinleyicilerimiz de keyifle dinlemiştir tahmin ediyorum. Evet, İstanbul e, zamanlarında kaldık. Artık doktorluk e, unvanınıza kavuştunuz ve sonrasında e, Mecitözü günleri başlıyor. Biraz oradan bahsederseniz sonra herhalde İstanbul'a kesin dönüş yapacaksınız ve İstanbul'a tam anlamıyla gelmiş olacaksınız. Buyurun.
Evet, e, ben mezun olduğum zaman mecbur hizmet çıkmıştı. Mecbur hizmetimi Çorum'un Mecitözü kasabasında yaptım.
Evet.
Yani Mecitözü'nün tabii ilk profesyonel e, hekimlik yaptığım yer burası da. E, çok orası benim için anlamlı bir yerdir. İki yılım orada geçti. Yani çok küçük, işte üç bin nüfusa yakın. Yani çok küçük küçük, küçük bir kasabaydı Mecitözü ama böyle e, Romalı izleri, Romalı döneminden kalan izlerin olduğu, böyle kozmopolit, kültürel anlamda ve çok e, İyi insanların olduğu bir e, kasabaydı. Çok e, hoş anılarım var Mecitözü ile ilgili benim. Çok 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 sevmiştim. İnsanlar da beni hemen kabul etmişti ve çok sevmişlerdi. Orada iki yılım geçti. Çok mutlu bir hekimlik yaptım. Çok insanların yaşamına dokunduğumu düşünüyorum. Hala oradan bana yirmi yıla kadar, yani ondan sonraki yirmi yıla kadar hasta geldiği dönemler olmuştu İstanbul'a. Ondan sonra askerlik sebebiyle oradan ayrılarak yavaş yavaş işte askerlikle beraber e, Sana Geldim İstanbul'un ikinci kısmı başlamıştı. Mecitözü'nden sonra da.
Evet.
Mecitözü'nden sonra e, tekrar geldiğim zaman işte uzmanlığımı pratisyen hekim olarak Mecitözü'nde bulundum doğal olarak. Uzmanlık için İstanbul'da, uzmanlığımı İstanbul'da yaptım. Daha önceki, onu düzeltmemde fayda var sanıyorum. Ben İstanbul Tıp Fakültesi, Tıp Fakültesi mezunuyum.
Evet.
Uzmanlığımı da İstanbul Tıp Fakültesi Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Anabilim Dalı'nda yaptım. Şu an ama kendi kurucusu olduğum e, özel bir e, fizik tedavi tıp merkezinde e, çalışıyorum.
Evet.
E, çalışıyorum. Mecitözü'nden sonra İstanbul'a geldim. İstanbul'da farklı bir yaşam tabii tekrar başladı. O iki yıllık aradan sonra.
Peki İstanbul size ne kattı, ne götürdü?
İstanbul çok şey kattı yani beni e, ilk geldiğim zaman Allah
Yani meslekte var olduğunuz bir kitap çıkmasına vesile olan birçok şey yaşamışsınız. İstanbul'un ayrı yeri var ama herhalde götürdükleri de vardır. Hayal kırıklığı ya da sevinçleriniz mutlaka vardır. Biraz değinirseniz sevineceğim.
e, tabii ki mutlaka. Önce bir silkeledi zaten İstanbul'a geldiğin zaman işte ben İstanbul'um dedirtti sana bana. <laughs> Ben İstanbul'um dedi yani. Ve önce hani o aklımda kalan e, bilmem ne filmlerinde ya da diğer filmlerindeki görseller e, e, okuduklarınla ilgisi olmayan bir ortama gerçekten Türkiye'ye gelince ve e, hayatın gerçekleriyle ya da İstanbul'un gerçekleriyle karşılaşınca hemen zaten e, kendine geliyorsun. E, bu şehir böyle bir şeydir. Bu, e, yani hayalindeki şehirden farklı olduğunu görüyorsun. Burada önce tutunmaya çalışman gerekiyor şehirde. Onu al, anlıyorsun. Tutunmak için işte gerekli çabaları gösterdim. Ben tutunmaya başlayınca hoşluklarını yavaş yavaş görmeye ve yaşamaya başladım.
Evet.
İstanbul ondan sonra zaten bana işte İstanbul olmaya başladı. Bu ta ki ben e, öğrenciyim ve memuriyete başladım aynı zamanda. Ekonomik anlamda biraz tabii diğer öğrencilere göre daha iyi bir konumda olduktan sonra İstanbul'u işte yaşamaya başladım. İstanbul benim için anlam ifade etmeye başladı o zaman.
Evet.
Tabii e, yani hoştu İstanbul.
Buyurun.
Başlangıcı kötüydü ama ondan sonraki e, bana göre İstanbul e, vazgeçemeyeceğim keşmekeşiyle e, her güzelliğini yaşayamasam da varlığını bilmenin yeterliliğiyle vazgeçemeyeceğim bir şehirdir hala.
Evet.
Peki ben tabii takdire şayan bir durum. Kitabınızın gelirini İstanbul Tıp Fakültesi öğrencilerine burs olarak sağlayacaksınız, bağışlayacaksınız. Bu da önemli. Bu fikir nasıl aklınıza geldi ve nasıl karşılandı?
Ya bu tabii damdan düşen, e, damdan düşenin halinden anlar gibi bir durum var yani. Sonuçta ben öğrenciyken de çektiğimi biliyorum. Şimdi bu kitabı yazdım.
Evet.
Bu kitabı yazarken benim amacım işte bir ekonomik bana işte bir katkısı olsun değil de buradaki işte ben şöyle bir hayatım vardı. Şöyle hayata şöyle bir yerden başladım. Şu an bu durumdayım. Buradan buraya gelirken ki sürecin bilinmesi kişilere örnek olması amacıyla zaten bu kitabı yazdım. İçeriğinde, içinde hani ben hani şu acıdan ve magazinden, magazin ve acı soslarından yoksun bir kitaptır bu. Daha ziyade işte bir örnek olabilecek bir kitaptır. Yani o amaçla yazılmış bir kitabın da öğreti ağırlıklı olduğunu düşünüyorum. Yaşam anlamında bir örnek olabilecek bir yaşam olduğunu düşünüyorum ben bu kitabın. Yani biriktirdiğim burada anılar var, işte bu kıymetli şeyler var. Bunları paylaşmak. Bir de sosyal medyada olmadığım için ben bilmiyorlar. Çoğu insan benim sosyal yaşamımı bilmiyor, geçmişimi bilmiyor, ne olduğunu bilmiyor.
Evet.
Hiçbir sosyal medyada yokum. Yani bunun bir kısmını açtım ben şimdi. Açtım, bu da kimdir? İşte yeni jenerasyona, yeni gençlere örnek olsun diye açtım. E bunların da ihtiyaçlarını ben biliyorum çünkü oradan geldim. Bu fikir de bunlara acaba biraz katkımız nasıl olabilir burada düşüncesiyle. Burada e, telif gelirleriyle ilgili e, konuşurken yayın evimin e, sevgili sahibi arkadaşımla ben dedim böyle böyle düşünüyorum. O dedi çok takdire şayan. Ben seni destekliyorum dedi. O da destekleyecek tabii aynı zamanda. Beraber böyle karar verdik.
Evet.
E, işte bütün e, gelirlerini, telif gelirlerini de onun desteğiyle beraber e, İstanbul Tıp Fakültesi öğrencilerine burs olarak verilmek üzere işte mezun ve Mensupları Derneği'ne bağışlama kararı verdik.
Evet.
Umarım yerini bulur, umarım e, faydası olur.
Evet, umarız. Sayın Toklu, kitabınız Sana Geldim İstanbul. Aynı zamanda ben şöyle değerlendireceğim. E, hayatlarına kattığınız, e, hayatlarına katıldığınız, sizin hayatınıza katılan e, kişi e, ve kurumlara e, ve e, hayatlara bir teşekkür ve şükran mahiyetinde e, aynı zamanda ben öyle e, değerlendirdim. E, bu da çok önemli ve e, bir e, aynı zamanda bir hoşluk yapmışsınız. Umarız e, gerekli yerlerde, gerekli kişilerle paylaşılır ve karşılığını bulur. Ve son sözünüzü de oğlunuz Onat'a e, gitmiş. <laughs> Onu da bir değerlendirirseniz söyleşiyi sonlandıralım.
Ya şimdi tabii ki oğlum Onat deyince işte farklılaşıyor tabii. E, oğlum Onat, işte ben e, elli iki yaşında baba oldum.
Geç baba, yani elli iki yaşında baba oldum. Tabii Onat e, kelime anlamı itibarıyla iyi, hoş, düzgün anlamına gelendir.
Tebrik ederiz.
E, bizim yöresel kullanılan, Anamur bölgesinde kullanılan bir şeydir. İşte dualarda da vardır. Annem ben yatılı okula giderken, e, Antep'e giderken Gaziantep'e parası sıcaklığı, işte oğlum işin gücünü onat gitsin, onat gitsin derdi, dua ederdi öyle. E, oradan esinlenerek biraz da Onat Kutlar'ın da belki de katkısı vardı doğal olarak. Oradan ismini Onat koydum. İşte oğlumla, oğluma da mektup yazdım sonunda bir.
Evet.
O mektup tabii şu an anlayabilecek yaşta değil. Küçük şu an on üç yaşına yeni giriyor. Ama işte onunla, ona yazdım bir mektup var. Tabii burada e, okuyanlar onu görecek, daha şey, e, içeriğine daha iyi dolduracaklardır ama onun da bir mektubu var tabii. Yani işin gücün onat gitsin sevgili oğlum diye de bitirdiğim bir mektubu var.
Evet, evet.
Onu tabii mektupla ilgili içerik olarak çok fazla e, konuşmak da çok doğru olmaz diye düşünüyorum, sanıyorum.
Evet. Umarım mutluluğunuz, başarılarınız daim olur. Ee, arzularınız, mektuplarınız ya da kitabınız gerekli yerlere <laughs> ulaşır ee, ve birçok çalışmanız, kitabınız e, umarız hem e, dinleyicilerle, okurlarla buluşur. E, teşekkür ediyoruz e, Sayın Muzaffer Seçim Toklu. Sana Geldim İstanbul kitabınızı konuştunuz. Bu gece, Gecenin İçinden programında fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı ama yazar kimliğinizde e, Sana Geldim İstanbul'u konuştuk.
Evet.
E, sizin hayat hikaye, hikayenize değindik ve e, güzel, keyifli bir sohbetti, samimi bir sohbetti. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Muammer Bey. Gerçekten benim için de çok iyi bir sohbet oldu. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Hoş, çok teşekkürler. İyi geceler efendim.